Bugün de Ayşe Hanım mutfağında çarşaf böreği, kol böreği, sarıyer böreği de denilebilir. Peynirli ve patatesli yapılacak. Malzemelerimiz burada. Peynirli ve patatesli olmak üzere. Burada da hamuru açmış. Şu anda dinlendiriyor. Böyle mi ayırıyorsun pizza gibi? Açsana bir. Böyle mi yapıyorsun bunu da?
Evet, bunu dinlendiriyorsun. Ondan sonra açıp yuvarlak yağlıyorsun, üst üste koyuyorsun.
Ha, aynı. Tamam, dinleniyor şu anda.
Şu anda dinleniyor.
Dinlenme aşamasında. Sonrasında diğer aşamalarını çekeceğiz.
Başörtüm güzel bak.
Bu şekilde ve bu şekilde malzemeler burada. Evet, hamurlarımız dinlendi. Şu anda bu şekilde açılıp yağlanıp dinlenmeye bırakılacak. Sonra tam açılıp içi doldurulup pişme aşamasına girmesi için ön hazırlık yapıyoruz. Türk mutfağı böyle. Zahmetli ama yemesi de çabuk. 3 saatte yap, yarım saatte ye, 15 dakikada bitsin. Tam da tamirata denk geldi.
Şimdi yağlayacağım. Ha, camları kapattım mı sonra onlar.
Kapatsana sevgi camı.
Böyle.
Evet. Parti parti yapacak.
Şuraya koyayım da.
Hepsini birden açmıyorsun değil mi?
Hayır. Önce bunları bir tepsilik hazırlıyorum.
Sonra diğerlerini yağlayacaksın.
Diğerlerini sonra.
Hamuruna ne kattın? Yine maya vesaire.
Hayır, sadece tuz, su.
Maya yok.
Maya yok bunda.
Kuru maya, yaş maya hiçbir şey yok.
Çarşaf böreğinde maya olmaz Cemo.
Allah Allah. Hiçbir şey yok ha. Enteresan.
Hamur güzel dinlenmiş bayağı.
O zaman daha iyi kabarır.
Güzel açılır.
Normal ayçiçek yağı mı o şey mi?
Evet, ayçiçek yağı normal. Tereyağıyla da yaparsın ama eritmen.
Eritmen lazım.
Evet. Bundan yapıyorum ben.
Fark etmez, tereyağı da güzel oluyor. Şeyde, sıvı yağ daha sağlıklı sonuçta. Ayçiçek yağından ziyade doktorlar şey tavsiye ediyor.
Üstü kurumaması için sıvı yağ.
Soya yağı. Sıvı yağ da ayçiçek yağı var.
Ayçiçek yağı.
Soya yağı var. Her tarafına böyle ıslanacak şekilde.
Böyle.
Bir de öyle mi dinlenecek?
Şimdi öbür tepsiyi hazırlayacağım.
İkisini birden açacağım mı şimdi? O hale mi getireceksin?
Evet, peş peşine açıyorum. Ondan sonra bir şey olmuyor. Yağlandı bir sarmıyor.
Zaten yağlanması önemli. Açılması için.
Yağlandı mı sarmıyor. Bunları alayım.
Evet Sevgi bacı, sen ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum şimdi Ayşe Bacı hazırlanana kadar. Sonra kameramanı ben olacağım.
Okey.
Sen biliyorsun kursa gidiyorsun. Sana iyi kurslar.
Dankeschön.
Bugün Ayşe Bacı'nın yamağı benim.
Evet Ayşe bacı kaldığı mutfaktan
Ayşe Bacı çalışıyor. Ayşe Bacı mutfaktan emekli olacak.
kaldığı yerden devam ediyor.
<laughs> 2-3 ay sonra.
<laughs> Mutfaktan emekli.
Herkese nasip olmaz biliyorsun değil mi o mutfaktan emeklilik?
Ya. Mutfaktan emekli edeceğiz onu. Ondan sonra bir tane yardımcı tutarız ona inşallah.
Ulan yardımcının yaptıklarını beğenmez lan o.
Kesinlikle beğenmez.
Bana kimse yardım etmiyor. Zaten yemeğe yardım ediyorlar.
Diyor bak ne diyor? O kimsenin yaptığını beğenmez diyor.
Ben mi?
Ya.
Benim gelin bile beğenmiyor kimsenin yaptığını değil. <laughs>
Çünkü
Benim yaptığımı diyor anne, seninkisi daha güzel oluyor.
ablama yardım ettiğimiz zaman kaynana karı gibi bize karışıyor çünkü.
Vallahi hiç yemiyor başka yerde bu börekten.
Okey.
Evet, çarşaf böreğimizi açmaya başladık. Yalnız başına biraz zor oluyor ama Ayşe bacı idare ediyor o konuda.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Önce patatesli yapalım.
Patatoslu mu yapacaksın?
Evet, malzemeler. Ben çıkınca.
Malzememiz patates. İlk önce patates yapıyoruz.
Getireyim mi tepsiyi?
Afiyetle yiyeceğiz.
Yok, tepsi orada.
Ha, buradaymış.
Tepsimizi yakınımıza aldık ki kolaylık olsun.
Ellerimi silmeden yapamıyorum ya.
Evet, yuvarlaması sırası. Oh maşallah. Bir de tepsiye koyalım.
Kastamonu böreği.
Çarşaf böreği. Kastamonu'ya ait değil de. Buna.
Kastamonular, pastanecilerin çoğu Kastamonu ama.
Hayır canım, kastamonu.
Ya orası öyle.
İstanbul'da pastanecilerin %70, %80 Kastamonu hep.
Oradan çıkıyor zaten genellikle. Bolu'dan nasıl aşçı çıkıyorsa Kastamonu'dan da börekçi çıkıyor işte. Ne yapacaksın? Biz de ortasında kalıyoruz.
Etli ekmek.
Bu iki kişi açtım daha çok açılıyor.
Ya tabii daha kolay oluyor da.
Hem kolay oluyor, daha çabuk açılıyor.
Videodan sonra yardım edebilirsin. Yardım edersen. Ben ediyorum normalde. Şimdi çıkacağım için bana yetişmeyecek. Onun için.
Biraz, hamur fazla biraz daha dinlendi.
Yoksa ben yardım ediyorum.
Fazla büyük yapmadım ki tek başıma açacağım diye. Çift kişi açsam biraz büyük yapıyorum.
Hı.
Çift kişiyle daha büyük oluyor.
Ya herhalde.
Tek başıma da masayı dönmem lazım.
Malzemeyi içine fazla doldurmuyoruz ki cıvık olmasın diye.
Yok yok. Niye biliyor musun? Kat kat oluyor ya.
Hadi bakalım. O maşallah.
Aile.
Evet. Tepsimize de dizelim. Oh maşallah maşallah. Hadi bakalım. Çok hamaratlısın Ayşe bacı.
Ne demez. Annem beni içe çalışmak için doğurmuş.
Sen mutfaktan seni emekli edeceğiz bu sene, merak etme.
<laughs> Yaş itibariyle değil de mutfaktan.
Evet arkadaşlar. Patatesliyi bitirdik. Şimdi de peynirli de sıra. Ayşe bacı bugün çok hamaratsın.
Ya değil mi?
Evet. Akşama ziyafet var desene. Yani demezsin. Değil mi? Hamaratlı kadın. Hadi bakayım ha gayret.
Şey ya, Bilge ile Cemo peynirli seviyor. Geri kalan patatesli sevdiği için onları da mecbur peynirli yapıyorum.
Anne ıspanaklısın dedik ha.
Evet, ıspanaklısı da güzel oluyor.
Evet ama ben ıspanaklı seviyordum. Ne oldu? Peynirliye mi kalacağız?
<laughs> Bir dahaki sefere.
Hadi bakalım.
Bugünlük böyle.
Ha gayret. Hoppa hop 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 hop. Maşallah maşallah hadi.
Maşallah.
Evet. Hadi açtım. Hadi at bakalım fırına. Oy. Tam ortaya koyuyoruz. Evet sen pişe gör gülüm. Sonra biz yiyeceğiz.